Ver bakalım.
Merhaba.
Gamze Hanım'la bugün ikinci dersimizde daha çok dar sokak dönüşü yapacağız.
Evet.
Geçenki dersi bir hatırlayalım. Şeyi bir yap. Olduğun yerde vitese bakmadan bir 1, 2, 3, 4, 5 yap bakalım. 3, 4. 5'ten 3'e düşür. 3'ten 4'e. Tekrar 3'e. 3'ten 1'e. Tamam. Orada bir hatamız yoktu. El frenini indiriyorsak ne yapıyorduk? Ayağımız frende olacak. Çünkü el freni güvenliğimizi bozuyor.
Evet.
Hadi bakalım. O zaman bu bölgede başlayalım öncelikle. Demek herkese izlettin ha.
Evet hocam, herkese izlettim. <laughs> Nereden gidelim? Gideceğimiz bir yer var mı?
Bu bölgeyi sen tanıyorsun. Bu bölgedeki sokakların içine gir.
Tamam.
Dar sokakların içine gir nerelerde varsa.
Geçmekte çok zorlandım.
Nereden korkuyorsan bu bölgeyi biliyorsun. Mesela ilk sağa dönebilirsin buradan.
Evet, zaten öyle yapacağım.
Dur bakalım. Şimdi düşür vitesini bak, tekledi araba. Bas gaza. Ne yaptık? Gaza basınca araç gitmiyorsa, yokuşu çıkamıyorsa vitesimizi düşürüyoruz. Yavaşlayınca vitesi düşürüyoruz. Buradan sola dönelim. Yavaşlamak için vites düşürmüyoruz. Yavaşladığımız için düşürüyoruz. Önce yavaşlıyoruz, sonra düşürüyoruz. Sokak dönüşlerinde bir sıkıntı yok. At 2'ye. Geçenki dersin temeli aynı. Aynaları bol bol kullanacağız. Bu işin temeli geçenki yaptığımız çevre yolu sürüşü. Onun üzerine bina edeceğiz. Buradan sağa, ileriden tekrar sağa dönelim. Şimdi düşür vitesini. Unutma onu. Çevir. Bas gaza. Onun için bu dönüşlerde vites de bu tekrar sağa. Vites, hem vites atıp hem döndüğümüz için aktif eli sol el yapıyoruz. Araç kullanırken daha çok sol elin aktif olsun. İşte debriyaj frenle git. Şimdi güvenliğin riski arttı. At 2'ye devam et bakalım. Eğer bu dönüşleri böyle birkaç sefer daha hatası tekrar edersen direkt programını değiştireceğim.
Bundan sonraki yoldan
Zor neresiyse oradan git.
aynen zor olan yerden gidiyorum. Dönüşlerde hep sol elimi kullanmam gerekiyor.
Aktif el her zaman sol olsun.
Tamam.
Debriyaj frenle. Sağ sol değiştirebiliyoruz. Sağ eli de kullanabiliyoruz ama araç kullanırken genel itibariyle aktif elimiz sol el olacak. Hadi bakalım. Yokuş aşağı dönüyorsun. Aracın hızlanmamasına özen göstereceğim. Araç hızlandıktan sonra durur diye aklına bir şey gelmesin. Araç frene basınca dur deyince duran bir alet değil. Hep geriden tedbirli olacaksın. İyi, dönüşlerinde Sıkıntı yok. Direksiyonu bırakınca topluyor zaten. O yokuş aşağı dönüşte biraz direksiyonu geç topladın. Sağa doğru çok kaçırdın aracı. Onun dışında pek bir sıkıntı yok. Şimdi yolu görmüyorsun. Kör sürüş yapacaksın. Düşür bire. Pratikçe düşür burada. Bu 3 oldu, olmaz. Bir daha düşür. Hatta durdur aracını. Ayağın freni durdur aracı, al bire. Acele ettin, 3 attın vitese. Tamam, şimdi bir de. Bu değil. Böyle yapmıyorduk. Hani önce aracı titretiyorduk. Tamam, şimdi diğer hamleni yap. Öncelik gaza basmakta burada. Devam et bakalım. Dönüşü bitirip direksiyonumuzu toplayıp aracın önünü düzleştirene kadar araca hız vermiyoruz. Bak, dönüşünü bitir, topla direksiyonunu. Dönüş anında araca hız verme. İki sefer yaptık onu. Bir daha dönelim ileriden sağa.
Tamam.
Debriyajı bol bol kullan böyle yerlerde. Hangi tarafta sokak çok, sağda mı solda mı? Dön o zaman sağa. At ikiye buradan. Gene debriyaj frende kal. Düşür bire. 3 oldu. Gene 1'e düşür onu. Bas gaza devam. 1'e düşürmelerde illa sola biraz baskı uygulayacağız vitese.
Aynı yolda yokuştan bir daha çıkalım mı?
Aynı yokuşa bir daha git. Şimdi vites 1'de ama aynı yokuşa yaklaşınca sanki 2'deymiş gibi çıkar 1'e tekrar at bakalım vitesine. At 1'e bu. Bu şekilde seri bir şekilde vitesini attığın anda az önceki gibi ortada kalmayız. Burada geç topladın. Daha erken toplayacağım. Buradan sola. Geç toplamanın nedeni soldaki araca bakmış olman. Yola bakmış olsan erken toplardın. Hani çevre yolu sürüşünde nereye bakarsak oraya gider diyorduk ya. Dönüşlerde de aynı. Baktığın yere, odaklandığın yöne gider araç. Araçtan korkar, ona odaklanırsan ona doğru kaçırırsın aracı. Buradan da sola dönelim.
O şey, orası çok dik yokuş.
Olsun, dön, bir şey olmaz. Dik yokuşsa frenimiz var. Düşür şimdi. Çevir.
Yarım debriyajla gidiyor. Şimdi debriyaj frenle inişe başla. Evet, burada aracı hızlandırırsan bu yokuşta durur diye aklına bir şey gelmesin.
Obo. Felaket yokuş.
Daha yavaş in o zaman. Peki çok daha dik yokuş olsaydı veya ıslak olsaydı zemin nasıl inecektik? Bak ben buradan yapıyorum. Freni bana bırak. Zemin ıslak olsaydı şu inişi yapacak. Dur kalk, dur kalk yapacaktık. Şunu yapacaktık. Ama şimdi gerek yok buna. Kontrol sende.
Tamam.
Sakin şekilde indir bakalım. Ortala biraz daha. Sola doğru.
Çukur vardı da o yüzden.
Bu çukurlardan kaçmıyoruz. Vurup geçiyoruz küçük çukurlara. Tabii karlı havalarda buradan inemezsin.
Tabii ki. <laughs>
Bas gaza, at ikiye. Erken atmışım. Bire tekrar düşür vitesini. Bir iyice bağırsın araba, ondan sonra ikiye atacağız. Bravo. <clears throat> Çevir direksiyonu ve gözün ufukta olsun, yolda olsun. Şimdi bırak direksiyonu. Şimdi topla. Az önceki dönüşte soldaki araçtan korktuğun için ona doğru gittin. Sağa dön bu sefer de. Debriyaja bas, çekiver böyle yerine. Hangi hata yaptın bir rapor ver bakalım bana.
Debriyaja basmadım.
Hayır. Karşı şeride geçtin. Biz sağ dönüşleri dar açıdan en sağdan döneceğiz. Şimdi gel, karşıdan gelen tırların altında kaldık ve öldük. Gel sağa. Sağa dönüşleri dar açıdan yapıyoruz. Karşı şeridi rahatsız etmiyoruz şimdiki yaptığın gibi. Aynı dönüşü tekrar edelim. Aynı yere in. Gene debriyaj frenleyin. Aynı sokağa git. Bak sağa dar açıdan dönüyoruz ki şu sarı çizginin öbür tarafında karşı şeridi rahatsız etmiyoruz.
Tamam.
Karşı şerit boştu. Karşı şeritte her zaman tır var diye düşüneceğiz. Yol boş da olsa o şeridi rahatsız etmeyeceğiz. Düşür bire. Dönmeden düşürüver. Garanti olsun. Çevir şimdi. Gaza iyi bas. Yokuş çıkıyorsun. Ver sağ sinyalini buradan. Dön bakalım tekrar.
Sol el aktif yap, daha kolay dön çevirirsin. Sağa dönüşte sol el güzel çevirir direksiyonu, sola dönüşte sağ güzel çevirir. Gaza bas, devam et. Şimdi buradan aynı yerden gene sağa döneceğiz. Bu sefer karşı yöne taşırmayacağız. Güvenlik önlemlerimize bakacağız. Kaldırıma da çok yaklaşmayacağız. Sağ şeridin ortasından döneceğiz. Gaza bas. Gördün, topla şimdi hızlıca. Karşıdan gelen aracı rahatsız etmedik dar açıyla döndüğün için. Ortala sola doğru. BMW'den uzak dur. Çukurlardan kaçma. Vur git çukurlara. Arabaya acıma. Acıyacağın bütçede bir arabayı da al.
Nereye gidelim hocam?
Düz devam et bakalım. Bölge değiştirelim. Dar açı geliş açının mantığı karşı şeridi rahatsız etmemek dönüşlerde. İleri buradan sağa dönelim. Gene debriyaj frende kal. Vitesle bir işimiz yok daha. Yokuş iniyoruz. Sol elle çevir bunu. Bak, çevir solla. Döner. Sağ elle çevirdiğin zaman elin turu biter. Buradan da sola dön bakalım. Şimdi bu sola dönüşü sağ elle yap. Sağla yap. Daha geniş bir açıya sahip şimdi elin. Şimdi iki el istediğin şekilde topla. İster direksiyonu bırak toplasın, ister kendin topla. Direksiyonu bırakınca araç topluyor ya, ona da güvenme. Bazen olur, zemin bozuk olur veya araçta arıza olur. Direksiyonu çok çevirmiş olursun, toplamayı yetiştiremez. Her zaman onu kontrol et. Dümdüz aşağıya in bakalım. Az önce şu yokuştan indik biliyorsun. Debriyaj frenleniyoruz. Hızlanmamasına özen gösteriyoruz.
Debriyajı şu an basmıyorum ama hocam.
Gene iner.
Yani
Peki hangisi kolay? Bak bu şekilde iniyorsun ya frenle.
bence fren kolay.
Bir de debriyaja bas bakalım hangisi güzel. Hangisi güzel?
Fren. <laughs>
Hangisiyle rahat ediyorsan. Onda kesin bir kuralımız yok. İster debriyaj frenleyin, ister direkt frenleyin.
Hocam bu arada Instagram'da ismimi yanlış yazmışsınız.
Ne?
Betül yazmışsınız.
Betül mü yazmışım?
Evet. <laughs>
Eyvah. Benim oğlan yüklüyor onları. Sağdan çıkalım şimdi. Düşür bire. Bas gaza devam et. Mola verince hatırlat da hangi videoda hata var onu düzeltelim.
Tamam hocam.
Betül olsun, bir şey olmaz. Gamze Betül olsun adımız. Sağda duralım şimdi. Burada yokuş kalkışımızı yapalım. İster yarım debriyaj ile, ister el freniyle, hangisi kolayına gidiyorsa. Bundan sonra adınız Gamze Betül.
Tekrar durdur.
Bu yarım debriyaj.
Gaza daha bol basacağız şimdi.
Tamam.
Kavrama noktasını bul. Biraz daha. Daha bol gaz, daha bol gaz. Bravo. Şimdi şu daha dik bir yokuş var ileride. Orada da artık yarım sağda dur. Yarım debriyajımızın gücü yetmeyecek.
Evet.
Burayı el freninden destek alacağız. Olmadı. Durdur, çalıştır.
Çünkü
Bak, hepsini birden yapmaya çalıştın. İşlemleri sırayla yapacağız. Çalıştırıp ışıkları bekleme. İşlemleri sırayla yapacağız. Bir, el frenine asıl bakalım. İyice asıl ama. Bu bir. Şimdi ayak frenini bırak bakalım. Hiç acelesi yok. Şimdi gaz ver. Gene acelesi yok. Daha bol gaz. İndir el frenini artık. Hepsini birden yapmaya çalışırsan olmaz. Sırayla yapacağız.
tamam. Şimdi vitesi bir de taktık.
Bir de mecbur yokuş çıkıyoruz. Düz gidelim buradan. Dört yol bağlantısı. Her tarafa dikkatlice bakıyorsun. Debriyaj frenleyin tekrar. Buradan da sağa dönelim şimdi. Aynı dar açıyla dönüp karşı şeridi rahatsız etmeyeceğiz.
Tamam.
Taksici için birazcık genişten almak durumundasın mecbur ortalığı. Topla devam et şimdi.
Ben buralara girmeyi hayal bile edemiyordum.
Yok, çok basit.
Yokuştan inme, çıkma.
Bütün yolların mantığı aynı.
Buradan nereye?
Buradan sola dönelim şimdi. Demek dedikodumuz yapıldı evde, öyle mi?
<laughs> Evet hocam. <laughs> Hatta babam da pazar günü derse katılmak istiyor.
O da gelsin.
Yani tabii eğer izin verirseniz.
Yok, gelsin gelsin.
Ben diyor hiç sesimi çıkartmadan diyor arkada otururum diyor.
Yok, isterse çıkarsın, çıkartsın, konuşturmayız ki. Dümdüz aşağıya bakalım. Devam. Bak, debriyaj frende daha güvenli inersin. Yokuş iniyorsun. Aynalara gene bakıyoruz.
Hı hı, aynalara bak.
Onlardan yana hiçbir eksiğimiz olmayacak.
Ama şu taraftaki aynaya bakmadım açıkçası hiç.
Bol bol bakacağız, ona da bakacağız.
Mesela orada motor varmış, motoru görmemişim.
Motoru zaten hep araçlara odaklamışız kendimizi.
Evet.
Adam motorları göremiyoruz. Ona dikkat ediyoruz.
Halbuki en önemlisi motor.
Adama çarptığın zaman direkt asfalta yapışıyor onlar. Ama göremiyoruz. Hep arabaya göre bir konsantre olmuşuz.
Şu an Keçiören'in.
Bak gene debriyaj frenleyin. Keçiören'in ara sokaklarında geziyoruz böyle bakalım. Buradan sağa dönelim. Yap debriyaj frenle. Bu çöp konteyner var ya, oradan sağa döneceğiz. Aynı olay dikkatlice. Burada sokak çok dar olduğu için ortalı döneceğiz. Dar açı geniş açı yok burada. Sol el aktif yap şimdi. Solla dön. Düşür bire. Sol elle dönüşünü yaparken sağ elle de vitesini düşürürsün. Sağ elle bu dönüşü yaparsan vites atmaya zamanın kalmaz.
Hı, tamam.
Sağda kal, at 2'ye devam et. Daha yavaş devam. Yolun bitimiyle sola dönerek devam edelim. Çocuklara dikkat et atlarsa. Sağ şeritte kalıyoruz çünkü karşıyı görmüyoruz. Gelen de olabilir. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Gene sağda kal, sağ şeritte kal. Daha yavaş git. Buralarda bir yerde duracağız. 2 dakika mola verir, maskeleri değiştirir, devam ederiz.
Tamam.
Bak şu maviye benzer baraj var ya. Sağa doğru geniş al. Bak ilk parkını yaptırayım. Bire düşür şimdi. O aracın sağına veya soluna düz gir bakalım. Bu senin ilk L parkın. Duruş hazırlığı ve durduk. Şimdi buradan bir de geri çıkacağız. Bir daha yaptıracağım aynısını. Al geri vitese. Aynı şekilde geri gel bakalım. Sola doğru çevir direksiyonunu bak. Sağa doğru gideceksin ya bak, sola çevir.
Ha, sola mı çevireyim? Ben şu geldiğimiz yerden gideceğiz diye.
Sola çevir. Yok. Bu tarafa gideceğiz. Gel bas gaza, sola çevir.
Neden böyle bir şey oldu?
Direksiyonu tam dayadığın için. Aracın direksiyonu da motordan güç alır. Tam dayarsan motorun gücü yetmeyebilir. Gel böylece. Tam her şey normal. Gel geriye. Gelmeye devam et. Gel biraz daha. Tamamdır. Al bire. Dursun araç. Al bire devam et. Aynı parkı ileride. Sağa doğru geniş gel. Daha biraz daha sağa. Şimdi yavaşla, yaptı parkını. Şuraya şuraya.
Ha, buraya.
Aha.
Bravo. Topla şimdi direksiyonu. Tamam. Çek el frenine. Şimdi burada 2 dakika mola verip maskeleri falan değiştirir devam ederiz. Aracı da havalandırırız bu esnada. Ha, tamam.
Kapattım hocam.
Yarım debriyajla kalkacağım burayı. Bunun 3 gün bu suyu dinlendiriyorum torpidoda. Bas gaza. Çek debriyajdan öne gitsin. Solda kal biraz daha. Sola sinyali unutma. At 2'ye devam et. Normalde her öğrenci 2 günde bu seviyeye gelmez. Sizin öğrenme hızlıydı biraz.
Sağ olun hocam. Sizin sayenizde açıkçası.
Ben bir şey yapmadım. Otur.
Yani çok sakinliğinizi korudunuz. Mesela o yokuş, hatırlıyorsanız şurada bir yokuşta kaldık.
Ha orada.
Orada benim için mesela şeydi.
Sakin olmazsan bu işi yapamazsın ki. Sakin olmazsan arabayı da süremezsin.
Sana yol vereyim de sen biraz önce bana yol ver.
Sola kaçırma. Daha yavaş gir buralara şimdi. Bas. 2 saat önce buralar sakindi. Şimdi kalabalıklaşmış diyor. Bas frenle düşür bire. Şunlara dikkat et. Halk otobüsleri çok saçma araç kullanabiliyor bazen. Burada hep soldan gideceksin. Sağ şerit yorar bizi. Çok yaklaşma arkasına. Hep geride geride dur.
Tamam, tekerleği görsün.
Evet. Şimdi dur dur. El freniyle kal burayı. Bas, bas gaza şimdi. İndir el frenini, devam. Niye arkadaki şoför çok yaklaştı diye. Israrla da yaklaşıyor. Frene bas dön de yok. Güneş parlamış. Düşür bire.
İleride o geniş yoldan gene sola dönelim. Hani dün durmuştuk, nefes almıştık ya orada.
Tabii ki.
Yavaşla. Bak burada düşür vitesine. Biraz daha gitmesi lazım öne doğru. Şimdi yavaş. Bak ortada bu sefer minibüs durdu. Başla dönüşüne. Fazla çok basacağım burada. Çek debriyajdan.
Ya ne diyorsun ya?
Sağda kal.
Allah Allah. Bu da kadın, ben de kadınım ama niye hiç saygı göstermiyor?
Bire düşür. Hayır bire düşür. Bire düşür. Bas gaza. Bas gaza bas. Hani o gaz? Ha. Daha yavaş. Onun ne dediğini az sonra söyleyeceğim sana. At ikiye devam et. Bu yokuşa gelince otomatikmen üzerinize bağlılık çöküyor. Gaza basmıyorsunuz veya da çelişkide kalabiliyorsunuz. Nereden döneceğiz eve? Buradan mı? Dön sağa. Debriyaj frenle dön buraya. Devam devam. Biraz daha devam et. Çocuğa yaklaş biraz daha. Dar açıdan. Çocuğu bekleyeceğim. Bas frene. Onu bekle. Sol şeride girmeyeceğim burada. Çocuğu bekleyeceğim.
Tamam.
Topla şimdi. Buradan da dön sola. Ha düz gidiyorduk buradan sonra.
Evet hocam.
Daha yavaş. Yolu görmüyoruz bak. Önümüz kapandı. Sağa git. Sağa yanaş şimdi. İşte geldik köyümüze. Debriyaj frenini yap. Asıl el frenle. Tamam mıyız? Şimdi hepsini bırak.
Tamam hocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.